Herkese selamlar, saygılar, sevgiler Tuna IŞIK TV ailesi. Ben Şenol Ulu. Türkiye'nin en eğlenceli ve en enerjik adamı Tuna Işık TV'de sizlerle birlikte bugün. Umarım şans yanımızda olur ve ben de sizlere nacizane önerdiğim şablonla, isimlerle faydalı olmaya çalışırım diyorum. Biliyoruz ki bugün bayram, Kurban Bayramı. Öncelikle Kurban Bayramı'nı en içten dileklerimle kutlarım ve büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin de gözlerinden öperim. Bir kusurum olursa da şimdiden affola diyorum. Hepinizi çok seviyorum. Bir beğeni yaparsanız çok da memnun olurum dostlar. Bugün sizlere İzmir yarışlarında faydalı olmaya çalışacağım. Gizli Ekürü kanalında son iki videoda da başarı sağlamıştık. Umarım Tuna Işık TV ailesinde de bu üçüncü videomuzda, YouTube videosunda başarıya ulaşırız diyorum. İzmir'de 9 koşulu bir program var. Birinci altının ilk ayağı açılış mücadelesi 16.15'te şartlı 5, 3 yaşlı İngilizler 1200 metre çimde 9 ismin start almasıyla başlayacak. Burada aslında baktığımızda hızlı bir gidişat öngörüyorum dostlar. 1 numaralı Born for Glory ve 2 numaralı Aslan Ali'm, devamında 7 numaralı Hasköy Fırtınası, hemen arkasında Bay Şimşek, hemen onların yanında 3 numaralı Love Way. Yani burada 1200 metrede gerçekten de bir sürat yarışı olabilir. Ben sizlere zorlu ama kendi kafamda koşturduğum yarışa göre iki isim söyleyeceğim. Bunlardan ilki 3 numaralı Love Way isimli kısrak olacak. Burada 1 numara Born for Glory'nin alacağı liderlikte üstüne 7 numaranın ve 2 numaranın Aslan Ali'nin gitmesini bekliyorum. Gerçi ben Aslan Ali'mi çimde çok beğendiğimi söyleyemem. Yani çimi yapacağını bir yarış koşmuş Aslan Ali'm ama çimde bence tutunamayacaktır arkadaşlar. Ondan dolayı sizlere önermeyeceğim. Hemen bu giden üçlünün arkasına yatacak 3 numaralı Love Way düzlük üzerinde yaptığı ataklarıyla öndekilerin tempolarının düşmesini lehine çevirerek yarışı kazanabilir. İlk isim olarak öneriyorum. İkinci isim olarak da son yarışında yine 3 numaralı Lovely ile koşan 6 numaralı Bay Şimşek. O gün için İbrahim Sefa Söğüt biniyordu. Sonlarda güzel arttırmıştı. Yaklaştı. Yarım boyda potada aslında biraz daha mesafe olsaydı geçebilirdi. Bugün için üstünde Muhammed Mir Bilgin var ve 4 kiloda avantajı var kilo bakımından. Ondan dolayı 3 numaralı Lovely Eksik koşarsa 6 numaralı Bay Şimşek'in burada devreye gireceğini düşünüyorum. Günün birinci altının açılış mücadelesini sizlere 3 numara ve 6 numara olarak geçiyorum. Geldik birinci altının ikinci ayağına. Şartlı 5, 4 yaşlı Araplar 1900 metre çimde 11 ismin start alacağını görüyoruz. Burada 3 numaralı Yemen Rüzgarı ve 4 numaralı Bendeme'nin ekür olduğunu görüyoruz dostlar. Şimdi burada aslında ekürler çok büyük bir AGF alabilir. Evet, ama ben şimdi bu Arap atları biliyorsunuz arkadaşlar. Hem günü gününü tutmuyor hem İzmir çiminin pistinin sıkıntılı olmasından dolayı yani bir tereddüt yaşıyorum. Çünkü 4 numara en son çıktığı İzmir pistinde bana göre yadırgadı. Tamam, şimdi biraz daha üstüne koyarak koşacak ama çok beğenemedim arkadaşlar. Burada kaldı bir at 3 numaralı Yemen Rüzgarı. Yani burada ekürlerin üstünde sırtına binecek yük 3 numaralı Yemen Rüzgarı'nda. Yemen Rüzgarı eksik koşarsa ne olacak? Yemen Rüzgarı'nın koştuğu koşuda ben de orada izlemiştim. 8 numaralı Güneren arkasında 3-4 boy yese de Güneren de gerçekten de o gün fotoya dire girmişti arkadaşlar. Eğer ki burada Yemen Rüzgarı'nın bir tık eksik koşması durumunda tabii ki rakipleri de devreye girecektir. Ciddi rakip olarak 1 numaralı Baba Yürekli öneririm Yemen Rüzgarı'nın yanına. Daha sonrasında 7 numaralı Ekseşi ve 8 numaralı Güneren. Arkadaşlar burada ben günün birinci altının ikinci ayağını 4 isimde geçmek istiyorum. 3, 1, 7 ve 8 anlattığım sebeplerden dolayı. Birinci altının üçüncü ayağına geldiğimizde şartlı 5, 3 yaşlı Araplar 1200 metre kumda 7 ismin start alacağını görüyoruz. Dostlar burada 1 numaralı John Rom'le 2 numaralı Mahfuz bence yarın bir AGF'leri %80'i bulur diyorum. Ama ben burada bir isme gideceğim. Anlatacağım sebeplerden dolayı o isim de 2 numaralı Mahfuz isimli tayımız olacak. Mahfuz ismi tayı bakarsak anne tarafından Kalbert'e uzanan bir kanattı var. Ben bu isimleri ilk defa koştukları yarışta John Rom tarafına gidip ona ganyan almıştım ve kuponumda 1 numaralı John Rom tekti. Ama o gün için hem 2 numaralı Mahfuz'un kulvar dezavantajı vardı. 13. kulvardan çıkıyordu biliyorumsam. Hem de Erdi Gökçe biniyordu arkadaşlar. Tamam, her ne kadar da Erdi Gökçe onunla yatsa kalksa da, yani idman jokeyini de yapsa da şimdi bir Nevzat Avcı'nın binişiyle Erdi Gökçe'nin binişi arasında fark olacaktır dostlar. Bir de şunu dikkat çektim. İkisi aynı mesafede, biri 1.14.50 civarlarında, biri 1.16 civarlarında derece yapmış arkadaşlar. 2 numaranın derecesi 1 numaraya göre kumda daha iyi. Şimdi baktığımız zaman Erdi Gökçe 2 numara %50 bir güçle performansla biniyorsa Nevzat Avcı bu koşuda %70 bir performansla binse, yani bunu yapabilecek de kabiliyette biliyorsunuz, yetenekte. Ondan dolayı Mahfuz bende bir tık daha önde çıktı. Bir de kulvar dezavantajı. Bugüne kadar koşmuş olduğu bu rakiplerinde de hep kulvar dezavantajına kendisi sahipmiş. Hep dış kulvarlar çekmiş rakiplerine göre. Bugün baktığımızda kendisi iç kulvardan çıkıyor. Rakipleri dış kulvardan çekiyor.
Ve de bu isim kulvardan ayağı seri hemen önlere doldurup liderliği alıyor. Nevzat Avcı da biliyoruz ki bu işleri en iyi yapan jokeylerden ve Nevzat Avcı'da şu vardır. Öne gidecekse gider. Yani gideceğini hissederse o atta bırakmaz arkadaşlar. Yanındakini pes ettirir. Onu kendi yarış içinde inisiyatifi kendi alıyor atın gücüne bakarak. Çünkü Nevzat Avcı son 2 senedir gerçekten de İzmir'de çok güzel performanslara imza atıyor arkadaşlar. Ben birinci altının ikinci, üçüncü ayağında 2 numaralı Mahfuz'u sizlere banko olarak öneriyorum dostlar. Birinci altının dördüncü ayağına geldiğimizde ikinci altında başlangıç ayağı şartlı bir dişilere ait 2 yaşlı İngilizler 1100 metre çimde 11 ismin start alacağını görüyoruz. Arkadaşlar şimdi burada bir isim var ki o isim 11 numara. Şimdi Drowsy'yi biliyoruz arkadaşlar, İzmir'de gerçekten de şov yapıyordu. Her yarışı birinciydi. Drowsy'nin anneden kardeşi Yes Zeyzey isimli tayımız koşuyor. Yes Zeyzey'e baktığımızda galopları mükemmel. Burada onun yanına yaklaşan bir pişkinlikte galop yapan hiçbir tayımız mevcut değil. 800'leri olsun, 1000 metreleri olsun, 1200 metreleri olsun gerçekten de takdire şayan bir hazırlıkla buraya geliyor. Tek soru işareti ilk defa koşacak ve çim, Drowsy biliyorsunuz çimi biraz eksik gibi bize geliyor. Yani kumda daha çok başarıları var. Sentetikte de kazandı ama kum tarafında daha iyi. Yani hızlı pisti biraz eksik diye biliyoruz. Ama belki bu ismin tırnak yapısı öyle değildir. Yani bu yapmış olduğu galoplarının hakkını verirse gerçekten de bu ismin bugün bunları geçmesi lazım. Yani günün açılış mücadelesi olmasaydı gerçekten de bu isim risk alınıp tek atılabilirdi dostlar. Risk almayı isteyenler gerçekten bu ismi tek bıraksın arkadaşlar. Yani burada baktığımızda 800'lü 3 tane galop yapmış. 1000 metreli 5 tane galop gerçekleştirmiş. 1200 metreli 2 tane galop gerçekleştirmiş arkadaşlar. Bu isim küçük, risk almayı seven, ilk ayaktan tekle geçecek arkadaşlarımıza gönül rahatlığını tek öneririm arkadaşlar. Banko yazabilirsiniz. Ama yanına rakip önerirsen, kimleri önerirsin dersen 1 numaralı Ş'de Ora isimli tayımız var. Bu isim de Ankara'dan Kocaeli'ne gitmiş. Biraz eksik görünüyor Kocaeli'nde galoplar ama Kocaeli açılmadığından dolayı biraz galopları da yazılmamış olabilir arkadaşlar. Bu tip isimler de İzmir'de biliyorsunuz geldiklerinde daha başarılı performanslar sergiliyorlar. Sonrasında 4 numaralı Light of Dragon, 5 numaralı Major Queen ve 6 numaralı Queen Ayla isimli taylar yanına eğer ki 11 numaralı Yes Teyze'yi yıkarsak yazılabilir arkadaşlar. Ama ben kendi kuponumda 11 numaralı Yes Teyze'yi banko bırakacağım dostlar. Ben bu galoplarla yanına at yazamam, sizlere açıklamış olayım.
Birinci altının 5. ayağına geldiğimizde şartlı 3, 4 ve yukarı yaşlı Araplar 1200 metre çimde 14 ismin start alacağını görüyoruz. Arkadaşlar burada sizlere direkt 5 isim söyleyeceğim. Bu 5 isim arasında bence yarış geçecektir. Yani buradaki isimlere baktığımızda gerçekten de bizi her hafta hayal kırıklığına uğratan isimler. Bir hafta Çakıl geliyor, bunlara geçiyor. Öbür hafta Emre Enes geliyor, bunlara geçiyor. Bakıyorsun bir dahaki hafta ikisi de ortada yok. Başka bir isim geliyor, bunları geçiyor. Yani bunlarla gerçekten her hafta kafa yormaktan bizde de kafa kalmadı. Yani at sahiplerinde Allah yardımcısı olsun diyorum. Ben sizlere burada hemen bir sıralama vereyim. Her ne kadar da 200 günlük bir arası olsa da 3 numaralı Rüzgar Barış gerçekten de kaliteli bir isim arkadaşlar. Gençliğini de İzmir'de açmıştı. Koşu hayatını İzmir'de seviyor arkadaşlar. Muhammed Mirbilgin de mutlaka şanslı olacaktır. Yine devamında 2 numaralı Emre Enes. Nevzat Avcı'yı çok iyi tanıyor ve seviyor. Bir yarış önce kazanmışlardı. Son koşusu bence ölçü değil. Aradan sonra dinçlik olmuş olabilir. Devamında 13 numaralı Çakıl önereceğim. O da Çakıl da son yarışında gerçekten de herkes kazanır gözüyle bakıyordu. Biraz eksik koştu. İşte anlattığım sebeplerden dolayı daha yeni. 13 numarayı da 3. isim olarak yazalım. 4. isim olarak 1 numaralı Aksuan'ı yazalım arkadaşlar. Son isim olarak da buranın önde gidecek ismi 5 numaralı Humay Kızım'ı. Arkadaşlar burada eğer ki Humay Kızım istediği tempoyu kurarsa 1200 metrede kesinlikle bitirebilir. O güce sahip arkadaşlar. Kesinlikle Humay Kızımsız kupon yapmayalım. Burada sıralamam sizlere 3 numaralı Rüzgar Barış, 2 numaralı Emre Enes, 13 numaralı Çakıl, 1 numaralı Aksuan ve 5 numaralı Humay Kızım olacak dostlar. Günün birinci altının kapanış mücadelesine geldiğimizde 6. koşuda şartlı 5 dişilere ait 3 yaşlı İngilizler 2000 metre çimde 9 ismin start alacağını görüyoruz. Arkadaşlar burada da şimdi kafamızda koşuyu koşturmamız lazım. A senaryosu ve B senaryosu. Şimdi A senaryosuna göre burada Bella Mare liderliği alınca daha başarılı koştuğu için yani baktığımız zaman son yarışında da liderliği alıp güzel performans sergilemişti. Şimdi bunu rakipleri de biniyor. Sen önde Bella Mare'yi rahatsız etmezsen Bella Mare alır gider. Artık taktik yarışları oldu. Bir gün önce Perşembe günü baktığımızda Nevzat Avcı kaçtı. Muhammed Bilgin Nevzat Avcı'yı önde nefes aldırtmadı. İkisinde de geldi geçti Nevzat Avcı. Artık bunun farkında jokeyler dostlar. Öyle bu alacak kaçacak yaptırmıyorlar. Hepsi taktiklerini uyguluyorlar. Ondan dolayı burada 2 numaranın Bellamare'nin üzerine birisi gitmesi halinde bu yarış karışabilir. Şimdi 6 numaralı Muğlalı Vargas'a da baktığımızda iki yarıştır. Gerçekten de kendi performanslarını, gücünü Yaklaştığını bizlere kazandığı, yaptığı yarışlarla gösterdi. 6 numaralı Muğlalı Vargaz'ı 2 numaralı Belle Mari'nin yanına yazalım dostlar. İkinci isim olarak. Üçüncü isim olarak 3 numaralı Odesse Gredi. Bir yarış önceki ikinciliği çok takdire şayan bir ikincilik. Ondan dolayı burada öneriyorum dostlar. Ali Yıldız bu isimle bence güzel bir uyum sağlayacaktır ve kazanmaya yakın üçüncü isim olarak sizlere öneriyorum. Devamında 4 numaralı Han Katrak. Şimdi Han Katrak isimli kısrağımız da gerçekten kaliteli bir isim. Gerçek yüzünü sahaya yansıtmadı dostlar. Kısa kısa aralıklarla bu yarışa geliyor. Mükemmel hazırlıkları var. Kesinlikle bu isim kurtellere kurtel çıkması bir isim. İyi koşacaktır yarın için, kuponlarda bulunsun. Son isim buranın sigortası olarak da 1 numaralı Almanyalı kız. Bu isim de günü gününü tutmuyor. Ne yapacağı belli değil dostlar. Muhakkak kuponlarda bulunsun. Geldik 7. koşuya dostlar. Handikap 21, 3 ve yukarı yaşlı İngilizler 1900 metre çimde 8 ismin start alacağını görüyoruz. Arkadaşlar ben ikinci altılı genelinde en çok güvendiğim isim burada 4 numaralı Balance Power. Yani aslında tüm 9 genelinde en çok güvendiğim isim 4 numaralı Balance of Power isimli safkan olacak. Gerçekten de ayakları düz bassın, mükemmel bir isim. Geçen ben de hipodromdaydım. Hatta kurtellerden kendi at sahipleri de ekürü de özel olarak padoktaydı, gördüm. Sonrasında bizlerle birlikte yani yanımızda bu atı izlemeye gelmişlerdi. Yani ben zaten o isimleri orada gördüm. Tamam dedim, bu isimden gerçekten çok mutlular. Ben arkama bakmadım bile yani yarışı izlemedim bile, öyle söyleyeyim size. Ben orada o hissiyatı aldım. Çünkü bu isimden gerçekten de çok umutlular. Özellikle geldiler orada yarışı izlediler. Yani biliyorsunuz her yerde de her atın içinde, her at içinde gidip izlemez bunun sahipleri arkadaşlar. Bence bu 4 numaralı Balance Power bu gruptan bir iki tık daha yerlere gelecek çok kısa zamanda, yol haritası da çizilmiş durumda. Mükemmel bir isim olduğunu tekrardan vurgulayayım. Yarın içinde ister önde gitsin, ister ön arkası beklesin. Bence yarışı kazanan isim olacaktır. 56 kiloyla Onur Atmaca ile birlikte 4 numaralı Balance of Power'ı ikinci altılı genelinde sizlere banko öneriyorum dostlarım. Geldik ikinci altılının tabela ayağına. Burası da şartlı bir dişilere ait 2 yaşlı İngilizler 1100 metre çimde 12 ismin start alacağını görüyoruz. Bölünen meydanın ikinci ayağı. Arkadaşlar burada da ilk ayak gibi yine 12 numaralı Uğurlu Nilgün. Yapmış olduğu hazırlıkları gerçekten de mükemmel.
Kusursuza yaklaşık galoplarla, hazırlıklarla buraya geliyor. Ama Bursa'dan geliyor. Şimdi şöyle bir durum var. Yani Bursa'dan İzmir'e geliyor. Şimdi İzmir'in çim pisti de gerçekten sıkıntılı dostlar. Yani şimdi bu isim burada 8. kulvarı çekmiş. Onur Öztürk de İzmir'in pistini sevmediğinden dolayı ben her zaman kulağıma bir şeyi küpe yaptım. Neyi? İzmir çim pistinde İzmir'de koşmuş at varsa güvenirim bir. İkincisi İzmir pistini tanıyan jokey. Yani Muhammed Bilgin, Nevzat Avcı gibi jokeyler varsa içim rahat olur. Mustafa Çiçek gibi. Şimdi adamlar bin kere o çim pisti koşmuş. Bunlar belki arada ayda bir kere gelmişler. Çok keskin. Şimdi Nevzat'a dikkat edin. O virajda ne yapıyor, ne ediyor? Şifresini çözmüş. 2-3 boyluk avansı alabiliyor Nevzat. Artık bu performansı, bu kaliteyi çözmüş yani adam. Ondan dolayı burada kafamda soru işareti var. Burada 12 numaranın yanına at önereceğim. Kim bunlar? Öncelikle 9 numaralı Teresa. Mükemmel. Ayakları yere değmiyor arkadaşlar. Muhakkak kuponlarda bulunsun. Birinci kulvar avantajıyla. Ekonomik kuponlara, emekli amcalarıma burası 12-9 geçebilirler. Ve geçeceğime de inanıyorum. Ama geniş oynayacak isimler 10 numaralı The Silver Horse. Evet, galopları biraz eksik ama yapmış olduğu galobu gerçekten güzel. Ya bu yarış göreceğiz. Bizim için test yarışına çıkıyor. Acaba galobu yaptığı isim mi performans olarak biraz gerilerde, yoksa bu isim gerçekten de kuvvetli, güçlü isim mi? Bu yarışta göreceğiz 10 numaralı The Silver Horse isimli tayımızı. Son olarak da daha yeni bahsettim. Nevzat Avcı 6 numaralı Nazuşum'a binmiş. Nazuşum'un da tek sıkıntısı 12 kulvar dezavantajı olacak. Ama Nevzat bir şekilde onu bence avantaja çevirmeye çalışacaktır. Dış startı liderliği alarak, yani alabilirse eğer ki. Şimdi geldik buraya, tabela ayarını sıralamayı söyleyeyim sizlere. 12 ve 9 bütün kuponlara, ekonomik kuponlara gönül rahatlığıyla yazabiliriz. Çizgi çekiyoruz geniş kuponlarda 6 Nazuşum ve 10 numaralı The Silver Horse yazabiliriz arkadaşlar. Yani 12, 9, 6 ve 10 olarak tabela ayarını geçiyorum. Geldik son koşuya, ikinci altının kapanış mücadelesine. Handikap 14, dişilere ait 4 ve yukarı yaşlı Araplar 1600 metre kumda. Arkadaşlar buraya 5 saat çalıştım demeyeceğim. Buraya istersen 50 saat çalış. Her hafta birisi gelir. O sıralamada her hafta değişir arkadaşlar yani. 15 atın 15'in sıralaması da size 15 isim söyleyeceğim sıralamayla değişir arkadaşlar. Onun için ben sizlere direkt numara olarak sıralayayım. 1 numara, 2 numara, 3 numara, 4 numara, 5 numara, 6 numara, 7 numara, 8 numara, 9 numara, 10 numara, 11 numara, 12 numara, 17 numara, 18 numara ve 20 numarayla burayı 15 isimde geçmek zorundayım arkadaşlar. Yoksa ben de burada bir isim sizlere söylemek isterdim. Çünkü tuttuğum bir iki ismin de kulvarları 16-17 çok dış kulvarlar arkadaşlar. Böyle şeyde çok dışarılardan efor sarf edilir. Yani 1600 metrede İzmir'de direkt virajdan başladığı için Yani ilk 7-8 kulvarlar çok avantajlı olacak. 7-8 dışındakilerin Allah yardımcısı olsun. Direkt viraj dönüyor dostlar. Yani 100 metre kaybediyormuş gibi düşünün çıktıktan sonra. Onun için burası çok karışık. Mümkün olduğunca isim yazalım buraya arkadaşlar. Evet. Herkese beni dinlediği için teşekkür ediyorum. Enerjimiz yerinde, keyfimiz yerinde, moralimiz yerinde, modumuz yerinde. Hepinize saygılar, sevgiler, selamlarla tekrardan uğurluyorum. Öpüyorum. Lütfen abone olmayanlar abone olsun. Beğeni yapmayanlar da beğeni yapsın. Hoşça kalın canlar.